Arkadaşlar olmazsa olmazımız <laughs> hamsi balık. Evden şey olmuyor, yok olmuyor hamsi balık. Mutlaka bugün hamsi ise yarın istavrit, öbür gün mezgit balık olacak ama. Değil mi eşim? Eşimin salataları da meşhur. Şimdi havuçla turp doğradı. O Serhat'ın salatası mı?
Öyle dediniz.
<laughs> Evet öyle. <laughs> Bunu da Serhat istedi. Ama birazcık daha marul kesseydin, az oldu marul. Serhat'ın salatasına azıcık daha marul keselim bence.
Yok mu şey Var mı şimdi?
Yok mu? Ha, onun aldığı var, vereyim. Marulu bahçeden aldı. Daha yok diyor ama Serhat aldı çarşı.
Yok var da az.
O çarşıdan aldı burada işte. Tabii bahçe marulu daha güzel. İstavrit küçüktüler ama lezzetli. Biz balık yiyeceğiz. Serhat diyette, o tavuk istedi. Ona tavuk pişiriyorum. Serhat tavuk göğsü istedi. Diyete girmiş. Ona tavuk göğsü pişiriyorum. Salata yaptı ona babası. Şurada pilavım var. Burada kuru fasulyem var. Görünmüyor. Mercimek çorbası var, onu da ısıtalım. Havanın her bozuk olduğunda kar yağış geliyor diyorum. Bir türlü <laughs> karı yağdıramadım. Bugün yine kar havası gibi yaptı ama. Bakarsın yarın güneş vuruyor. Hava çok güzel. Bugün böyle kapalı hava. Balıklara tuz atmamış.
Nereye koydun sen onu?
Çünkü suyu süssün. Oraya koydum marul. Çok tuz atmayayım çünkü yerken atarız tuzsuz olursa. Serhat'ın salatasına biraz daha marul ilave ettik.
Olmazsa olmazımız balık. Kara lahana, mısır ekmeği, fasulye turşusu, fındık. Fındığımız. Kara lahanamıza laf ederler. Abdullah lahana çorbası ne zamandır pişirmedim. Pişirsem yesim geldi. Balıklar küçük dedim ama güzelmişler. Çıtır çıtır istavrit. Dışarıda çok soğuk var. Ne yenir? Balık yenir. Yanına bol yeşil salata. Birazcık daha sıkıştırsak mı aralara? Bakın güzel yani istavrit. Küçük değil.
Nasıl yağıyor? Tıs tıs tıs. İnce ince. İnce ince yağmur. Hava bayağı kapalı. Bu gece kar gelir mi dersiniz? Bu da şalgam suyu, acısız. Acılı olsaydı güzel olurdu arkadaşlar da acısız. Şalgam. Balığın yanında şalgam suyu da içelim. Evet, kuru fasulye pilavı ısınmasın, onlar yenmez. Balık yiyelim bu akşam sadece. Mercimek çorbası, şalgam suyu, benim salatam ayrı, Abdul'un ayrı. Hadi bizlere afiyetler olsun.
Ay, ay mısır patlattı. Hala pat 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 pat. Hala pat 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 var mı içinde? Hı, güzel patlamışlar. Yerlere de uçuştular. Mısırlarımı, <laughs> kaselerime bakın. Mısırlarımı patlattım. Şimdi çay koyayım. İçinde de kalmış. Bunu da kırmışlar. Patlatırken bakın şurası. Balıklar yendi, yemek yendi. Mısırlar patlattık. Kış geceleri geldi aklıma arkadaşlar. Soğuk kış geceleri. Patlayan mısırlar. Evet. Çok da güzel patlattı makine.
Ama ben şeyi daha çok seviyorum. Ee, hani zeyt sıvı yağ koyup da tencerede tuz da koyuyorum. Üzerine mısır döküp tencerenin kapağını kapayıp patla, o patlayan mısırı çok seviyorum. Yağlı tuzlu ya ama bu güzel oluyor. Ne yağ var ne tuz serp ye. Ben hiçbirini yapmıyorum. Ne yağ döktüm ne de tuz serptim. Böyle daha güzel. Tuzsuz, yağsız daha güzel. Evet. Hepinize sağlıklı günler, akşamlar, yıllar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Hayırlı akşamlar.